My presentation today is under the headline Climate Protection Laws, Driving Bans in Inner Cities, Public Pressures, and the BPW Solution for Sustainable Transport.
Benim sunumum iklimin korunması konusunda hukuk kuralları, toplumsal baskılar ve BPW'nun sürdürülebilirlik hedefleri.
When you ask me, I would say that there are three major pillars who are influencing and driving our sectors.
Bana sorduğunuzda burada 3 temel sütun var sektörümüzün ilgilendiren.
We are talking about economy, we are talking about legislation, and we are talking about society, which plays an essential role in the development of our business and how we will have to operate under the new framework conditions.
Burada ekonomi, yasalar ve toplum hakkında konuşmamız gerekiyor. Ve bu sektörümüzün gelişiminde, işimizin gelişmesinde büyük etkileri olan konular.
Starting with the economy, and honestly speaking, by looking back and also focusing on 2024, we have to find out that the economic was negatively affected by worldwide geopolitical disturbances, by high inflation rates all over the world, by low GDPs, and even by lesser transport capacities on the road.
Ekonomiyle başlamak gerekirse, dürüst konuşmak gerekirse geriye baktığımızda ve 2024 yılına odaklandığımızda ekonominin olumsuz etkilendiğini görüyoruz. Küresel sorunlardan ötürü yüksek enflasyon görüyoruz dünya çapında ve yollarda da daha düşük ulaşım ve taşıma kapasitesinin olduğunu görüyoruz.
So when we try to make a key assumption of 2024, the picture is rather bad.
Dolayısıyla 2024 için tahminler yürütmeye çalışırsak tablo biraz olumsuz şekilleniyor.
On the one side, the trailer production has gone down in the last couple of months and even in the last half of last year.
Özellikle geçtiğimiz yılın yarısında ve geçtiğimiz aylarda
And we expect that even minimum of first of half of 2024 will remain the same.
burada 2024 yılının en azından yarısının da aynı şekilde devam edeceğini görüyoruz.
On the other side, we see in Germany, but all over Europe, extreme high costs rising, especially to smaller and medium-sized fleets, and they have fear for bankruptcies coming up.
Bir yandan da Almanya'da ve Avrupa'nın birçok yerinde maliyetlerin arttığını görüyoruz ve onların da iflas etmenin eşiğine gelmekten korktuklarını görüyoruz.
The energy costs still remain on a very high level, especially in Germany.
Enerji maliyetleri hala yüksek kalıyor ve aynı zamanda da
And last but not least, our big brother China is also taking a look to the European region and is focusing to new sales opportunities on international basis.
Çin burada Avrupa pazarına biraz daha odaklanarak yeni fırsatlar aramakta.
When we come to the topic of legislation, last time our colleague from BPW Automotive was presenting the effects of zero and low emission zones in Europe.
Burada yasalara baktığımızda bu sıfır emisyon hedefleri konusunda çalışmalar yapıyordu.
Now we are a step further. As you can see here, we are now not only talking about Milan, Paris, Brüssel, or Amsterdam, where you have zero emission zones.
Şimdi ise bir sonraki adıma geçiyoruz. Şimdi sadece Milan, Paris veya Amsterdam'la
We are talking about many cities and big regions all across Europe.
ilgili konuşmuyoruz. Burada aynı zamanda daha geniş bölgeler hakkında konuşuyoruz Avrupa çapında.
In order to fulfill the upcoming topics and regulations, all trailer builders start talking about this new European tool called Vector.
Ve önümüzdeki yeni çıkacak kurallara ve uymak için
Vector means Vehicle Energy Consumption Calculating Tool.
trailerların da aynı zamanda bu kurallara uyabilmesi gerekiyor.
So a very difficult word, but very important in the next years.
Ve önümüzdeki yıllarda çok önemli olacak enerji verimliliği hesaplama aleti aracını kullanarak
What is Vector doing? Vector has the task to calculate the vehicle fuel consumption. And then from 2025 onwards to reduce the CO2 consumption of the whole unit, and this up to more than 10%.
Burada 2025'ten sonrasında bütün ünitenin, bütün ürünün karbon emisyonunu azaltma hedefleri var.
From our point of view, there are four major products which will have a significant effect to the fuel consumption and the CO2 balance of a trailer and a truck.
Bana sorarsanız buradaki yakıt tüketimine etki eden 4 ana parça var.
We are talking about tires, we are talking about powertrain, we are talking about aerodynamics, and of course, we are also talking about the axle.
Lastikler, güç aksamı, aerodinamik ve
And for all these upcoming topics, BPW is trying to find the right answer to fulfill these requirements.
aksilerden akselden bahsediyoruz. Bu önümüze konulan bu standartları ve gereksinimleri gerçekleştirebilmek için bu parçalara odaklanmamız gerekiyor.
So our focus is to be still the powerful partner for all these topics and for your business.
Ve bizim amacımız bütün bu konularda gelişmeler kaydetmek.
We are on the spot, as you know, with our BPW Automotive team and production site in Turkey.
Şu anda BPW olarak ve Türkiye'deki ortaklarımızla
We take care of topics of sustainability, not only in the production, even a sustainable footprint to our products.
sonuca ve sürece odaklanıyoruz ürünlerimizde ve yeni ürünleri
And we are focusing to new products which fit well into the topic of networking and digitalization of the transport.
network ve dijitalleşme alanında görüşüyoruz.
And last but not least, from my point of view, the key role our speaker beforehand was also mentioning is the topic of electrification.
Ve yine benim gözümden daha benden önceki konuşmanın da söylediği gibi elektrikleşme ve bu trailerların elektrikli hale gelmesi
And we are talking about electrification of the trailer, and not only recuperation, it's also driving axles. And all these solutions will be for all your needs.
ve tüm bu çözümler
So when I take a look to the audience, we know that there are a lot of different trailer builders.
birçok farklı amaca hizmet edecek. Buradaki insanlara baktığımızda da farklı farklı birçok trailer üreten insanlar görüyorum.
And for every trailer type and for every application that is needed, BPW is offering the right product. Let's try to spotlight. When we spotlight the digitalization, directly everyone is thinking about tire pressure management systems or tire pressure refilling systems like AirSafe.
Ve şimdi dijitalleşmeye odaklandığımızda lastik hava basıncı kontrol sistemleriyle ilgili konular var.
It's not only a topic of tire wear reduction, we are also talking about CO2 reduction and fuel saving, and therefore annual cost savings.
Burada sadece lastik aşınmasını azaltmakla ilgili değil, aynı zamanda da karbon emisyonlarının azalması ve yakıt verimliliğinin artmasından bahsediyoruz.
IC Plus on the right side is our newest and, yeah, let's say most intelligent product we have launched last year.
Sağ tarafta gördüğünüz bizim en akıllı ürünlerimizden geçmiş yıl çıkardığımız
It is a combination of our knowledge from the running gear system itself, combined with AI and our maintenance information.
bu sistemi yürütmekten edindiğimiz bilgileri yapay zeka ile birleştirerek ortaya koyduğumuz bir ürün.
Altogether, we can say this is the first step to an intelligent running gear system and the first step to an intelligent trailer, not only for maintenance and for the topic of predictive maintenance, what is possible, it's also the first step to autonomous Driving.
Bu akıllı bir güç aksamı üretmedeki ilk atılımlar denebilir. Ve otonom sürüş içinde atılabilecek ilk adımlardan bir tanesi.
And then, of course, extremely important, time saving for the fleet operators.
Ve tabii ki de
The electrification might be the key to fulfill the vector requirements from Europe.
araçlardaki genel olarak ulaşım ağının operasyonunun daha verimli hale gelmesi.
And therefore, for us, it is very important to focus on successful partnerships and cooperations.
Ve dolayısıyla burada
On the one side, with Thermo King and our reincorporation of energy for zero-emission cooling unit, and on the other hand, together with ZF, to electrify the trailer and also there reduce energy, fuel, and also CO2 in the whole unit.
başarılı ortaklıklar ortaya koymak çok önemli. Ve sıfır emisyon soğutma üniteleri ve trailer'ın elektrikli hale gelmesi için çalışmalarımız var bütün ünite çapında.
But honestly speaking, BPW is not only a product.
Ama dürüst olmak gerekirse BPW sadece bir ürün değil ama bir insan, bir iş partneri.
We are people. We are used as our business partners. We are relationships, and we are a kind of spirit, the BPW spirit.
Bizlerin burada kuracağımız ilişkiler ve BPW olarak belli bir ruhumuz var.
And this I would like to feel with you when we are now taking a look back to 2023.
Siz şimdi 2023'e bir geri bakalım.
Thank you very much.
Çok teşekkürler dinlediğiniz için.